Merhaba gençler. Geldik şimdi yeni bir kısmımıza. Hala relative clause'lardayız. Peki neye bakacağız bu videomuzda? Yer ve zaman belirten relative clause'ları inceleyeceğiz. Hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi öncelikle bu yer belirten relative clause'larla alakalı genellikle öğrencilerin en büyük sıkıntı yaşadığı yerlerden bir tanesi bu. Niye? Örnek veriyorum, boşluktan önce Antalya giriyor. E, yer işte deyip where'i yapıştırıyor. Aa, cevap whose çıktı. Ya da where'i işaretliyor. Aa, cevap which çıktı. Ya ne zaman neyi işaretleyeceğim ben diyorsan şimdi gel sana basit bir soruyla bir başlayayım. Mesela Antalya bir yer midir? Genelde bu soruyu sorduğumda öğrenciler diyor ki evet. Peki diyorum, bin dokuz yüz yirmi üç bir yıl mıdır? Gene evet diyorlar. Ben de hemen diyorum ki cebimde bin dokuz yüz yirmi üç lira para var. Aa diyorlar, demek ki değilmiş. İşte bak bu noktada bizler maalesef ki ön yargılarımızın esiri oluyoruz arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. Her gördüğünüz Antalya bir yer değildir. Her gördüğünüz bin dokuz yüz yirmi üç de bir yıl değildir. Bize Antalya'nın yer olup olmadığını, bin dokuz yüz yirmi üçün bir yıl olup olmadığını verecek olan şey boşluğun devamını analizdir. En baştan beri diyorum bak, unutma. Boşluğun devamı, boşluğun devamı, boşluğun devamı arkadaşım. E peki ben ne zaman Antalya'nın yer olduğunu anlayacağım? Boşluğun devamına baktın. Eğer boşluktan sonra subject, verb, object yani tam cümle varsa o zaman sen o Antalya'yı bir yer olarak alabilirsin. O zaman sen bin dokuz yüz yirmi üçü bir yıl olarak alabilirsin. Peki yer belirten relative clause'umuz ne bizim? Where ifadesi. Bunu bir cebe koyalım. Peki o zaman where ifadesi kendisinden sonra daima tam cümle mi istiyormuş? Bunu da bir cebe koyalım ve hemen bir soruya gelelim. E bak Edremit, Edremit, Edremit demiş. E o zaman üçünün cevabı da V. Deme sakın, gözünü seveyim ha. Boşluktan sonraya bak. Bak şimdi burada is diye başladı. Ya arkadaşım is bir fiil değil mi? E V O görüyorsan ben boşluğun devamında bu özne konumundaki relative clause olduğunu anlatmıyor muydu? E özne konumundaki relative clause'larda ne vardı? Who vardı, which vardı, that vardı. E peki şimdi hemen farklı bir kalem aldım ve diyorum ki benim nitelediğim ifade Edremit olduğuna göre ben who ifadesini silebilir miyim?
Tabii ki de. E bak burada bir virgül var. E virgülden sonra da that gelmezdi hatırlarsan. Demek ki buranın cevabı which'miş. Ne diyor? İşte Türkiye'nin Ege bölgesinde yer alan Edremit güzel bir yerdir gibi bir ifade bizim karşımıza çıkmış. Güzel. Devam edelim. Edremit vesaire bakıyorum. People dedi are extremely friendly. Bak şimdi normalde bu subject, bu verb. Nesne olarak da hadi bunu kabul edelim falan filan. Ama bir yandan da düşünüyorum. Ya arkadaşım bak Edremit bir isim. E insanlar ifadesi de bir isim değil mi? E o zaman ben ya nasip deyip şu ikiliyi bir birleştireyim. Edremit'in insanları desem oluyor mu? Gayet güzel oluyor. Bak burada cevap whose ifadesi çıktı. Devam. Edremit dedi. We benim öznem. Bought benim fiilim. Hemen soruyorum bought'a. Biz ne aldık arkadaşım? A nice summer house. Güzel bir yazlık aldık. Bu da benim nesnem mi? Bu burada nesne değil bu arada. Ee, bu benim nesnem mi? Evet. E, o zaman bak burada tam cümle var. Ben sadece şimdi where ifadesini kullanabilirim. O yüzden biraz önce dediğim şeyi tekrar ediyorum. Her gördüğün Antalya bir yer değildir. Her gördüğün bin dokuz yüz yirmi üç bir yıl değildir. Boşluğun devamını analiz edeceksin. Boşluğun devamına göre ne seçeceğini belirleyeceksin. Boşluğun öncesinde bir yer ismi varken cevabın which de olabilir, whose de olabilir, where de olabilir. Soru yazarı istediği şeyi sorabilir sana. O yüzden sadece boşluğun önüne bakıp cevabı işaretlemek seni yanlışa götürür. Unutma bunu. Peki gel şimdi bir bakalım. Bu iki tane cümlem var yine burada benim. Bunları ben bir birleştirmek istiyorum. Ne yapacağım? E, ortaklık arayacağım. Hadi gel. We usually don't go into that room demiş. Ne diyor? Biz genellikle o odaya gitmeyiz. Daha sonrasında benim kız kardeşim çalışıyor. Neye çalışıyor? S A T'ye. Üniversite sınavına çalışıyor. O odada dedi. Şimdi burada benim ortaklığım that room ifadesiyle in that room ifadesidir desem olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Tamam. O zaman şimdi buraya bir çizgi çektim. Ne gelir diye sana soruyorum. In that room ifadesinde ortaklığı kurduğum için sildim. Şimdi bir bak bakalım. We usually don't go into that room. Boşluk. My sister is studying for the S A T. Cevap ne? Tabii ki de where. Neden? Çünkü boşluğuna bir bakar mısın arkadaşım? Boşluğun devamına. My sister benim öznem. Is studying benim fiilim. S A T benim nesnem haliyle burada bir tam cümle var. O yüzden de burada ben where ifadesini kullanabilirim. Burada odayı yer olarak nitelemişim demek ki ben demem gerekiyor.
Peki geçtim. There is a cafe on the first floor of the library. Kütüphanenin birinci katında bir kafe var. İkinci cümlem ise you can get coffee if you feel asleep there. Şimdi baktığımızda burada benim ortaklığım a cafe ifadesiyle there ifadesi mi arkadaşım? Evet. E, o zaman ben buraya girdim, boşluğu koydum. Boşluktan sonra da bu ifadeyi getirdim, koydum buraya. E haliyle boşluğa ne gelir diye bakıyorum. Bak bir, sen benim öznem. Alabilirsin benim fiilim. Kahve benim nesnem. E demek ki tam cümle olduğu için ne diyebilirim? Where ifadesini kullanabilirim. Peki geçtim bu ifadeyi de. Diğer örneklerimize bakalım. This is the room demiş mesela. Sonra where ifadesi geldi. Gerçekten hepsinde öyle mi bir bakalım. Bak we benim öznem. Hang out benim fiilim. With our friends ifadesi benim nesnem. Tam cümle var. Ne diyor burada? Bu odadır. Ki o odada biz genellikle ne yaparız? Arkadaşlarımızla takılırız. Bu arkadaşlarımla takıldığım odadır gibi bir ifade benim karşıma gelmiş. Ya da I want to live in a place. Ben bir mekanda yaşamak istiyorum. Nasıl bir mekan? Ki orada the weather benim öznem, is benim fiilim, sıcak benim nesnem konumunda. Ne diyor? Arkadaşım ben havanın sıcak olduğu, insanların arkadaş canlısı olduğu bir yerde yaşamak istiyorum gibi bir ifade verdi. Throughout history, tarih boyunca Çingeneler pek çok ülkeye yerleşti. Ki o ülkelerde de they met with hospitality ifadesi karşımıza geldi. Yine tam cümle var. Onlar ne yapmışlar? İşte e, misafirperverlik ile karşılaşmışlar gibi bir durum beni karşılıyor. Ya da I'm thinking about settling into an area. Ya ben düşünüyorum. Neyi düşünüyorum arkadaşım? Bir mekana yerleşmeyi. Nasıl bir mekana? Balık yakalayabileceğim bir mekana. Ya da hayatımın geri kalanında dinlenebileceğim bir mekana yerleşmek istiyorum. Bak şimdi I benim öznem, can catch benim fiilim, fish benim nesnem. Tam cümle mi burası? Evet. O yüzden ben burada area'yı nitelerken where ifadesini kullanmak zorundayım. Ya da the greatest place on the world is a country. Ne demiş? Dünyadaki en mükemmel yer bir ülkedir. Nasıl bir ülkedir? Orada güneş daima yıl boyunca parlar gibi bir ifade vermiş bize. Peki. Baktığımızda arkadaşlar normal şartlarda yer belirten relative clause'lar bunlar. Ama genelde öğrenci şöyle bir kodlama yapıyor değil mi? Where dediğimiz ifade eşittir in which'tir.
gibi bir kodlama yapıyor. Mesela bunu belki duymuşsundur. Peki bu nereden geliyor? Bunun olayı ne? Burada birazcık kafanı karıştırmaya başlayacağım senin. Bak şimdi. Normal şartlarda yine aynı cümle, we usually don't go into that room. Biz genelde o odaya girmeyiz. İkinci cümle, benim oğlum o odada S A T çalışıyor gibi bir ifade verdi. Peki normalde biraz önce ben that room ile in that room'u ortaklık olarak almıştım ve bu iki cümleyi where diye birleştirmiştim. Eyvallah, ama bu sefer bunu birazcık farklı yapsam. Mesela düşünelim. Ben burada ortaklığım that room ifadesi ve that room ifadesi desem. Böyle bir durumda şunu sildim ortaklığı kuracağım için. Ne gelir diye burada sana soruyorum. Where gelir dediysen gel bir inceleyelim. Bak şimdi normalde my son ifadesi benim öznemdi. Is studying ifadesi benim fiilim. For S A T dedin nesnem. Şu ana kadar tam cümleydi, gayet güzel. Ama şurada bir in var. Ya D'da dedim bıraktın. Arkadaşım nerede, neyde, kimde? E bu en sonda kalan in ifadesi birazcık sıkıntılı olmadı mı sence? Evet. E o zaman yani bir eksiklik yarattı mı bu in ifadesi? Yarattı. O yüzden de benim burada which kullanmam gerekir. That kullanmam gerekir. Bir şey kullanmamam gerekir artık ne dersen. Neden böyle bir durum var peki? Çünkü buradaki in artık eksiklik yarattığı için benim şu ifadeyi, inle birlikte olan ifadeyi S V olarak almam gerekiyor. Yani nesne konumundaki bir relative clause'um var burada demem gerekiyor. E peki nesne konumundaki relative clause'larda insanlardan bahsediyorken who, whom, daha sonrasında that ve boş yapı, İnsan dışı varlıklardan bahsediyorken de which, that ve boş yapı olarak kullanmıyor muydum? Evet. E burada nitelediğim şey oda olduğu için şunlar değil de şunlardan birini getirip buraya koymam gerekiyor. Neden? Bak dediğim gibi evet sıkıntı yok. Şurası tam cümleydi. Burası gayet güzeldi ama şurada bulunan şu in ifadesi işleri karıştırdı. Ne yaptı? Eksiklik yarattı. O yüzden artık ben bunu S V olarak aldım. Bunu unutma. Genellikle öğrencilerin en çok hata yaptığı relative clause türü aslında bu kısım oluyor. Peki ben yani o zaman şöyle bir ifade yazabilir miyim? Bir, e, which ya da that, sonrasında in nerede? Heh, in'i buraya koyabilirim değil mi? Ama öbür taraftan ya arkadaşım in en sonunda kaldı noktayı koydum, olur mu böyle saçmalık diyorsan bunu alıp başa da çekebiliyordun değil mi?
Ama öbür taraftan böyle bir şey yaptığında that'i kullanma ihtimalin yoktu. He, yani o zaman ben in which diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Ama illaki in which olmak zorunda değil. Burada on da olabilirdi. Burada at de olabilirdi. O yüzden where'in eş anlamlısı in which'tir deyip sınırlama bunu. Where'in eş anlamlısı on which de olur, at which de olur, during which de olur, from which de olur. Hepsi olur arkadaşlar. Sıkıntı yoktur. Önemli olan dediğim gibi boşluğun devamını analiz edebilmek. Gel şimdi tek tek bunlara bir bakalım o zaman. Analizlerimizi yapalım. Mesela birincide cevap where ifadesiymiş, değil mi? Neden? Çünkü bak, my sister benim öznem. Is studying benim fiilim. Burası benim nesnem. Buraya geldim. Which'miş, that'miş. Neden? Çünkü evet aynı muhabbet bak, subject var, verb var, object var. Sıkıntı yok da. Burada bir in dedin bırakmadın mı? D'da dedin bırakmadın mı sen? Arkadaşım nerede, neyde, kimde? Bana bu D'yi açman lazım. O zaman burada bir eksiklik var. O yüzden ben bunu S V olarak değerlendireceğim. Devam ettim. Buraya geldim, in which dedi. Peki bu in which'te yani preposition'dan sonra hani which, whom, whose geliyordu ya. Onda ne oluyor devamında? Whose'dan sonra isim gelir. O okey. Ama öbür taraftan in which ya da in whom ifadelerinde mesela bak. My sister benim öznem. Is studying benim fiilim. For the S A T ifadesi benim nesnem. Yine tam cümle gelebilir. Sıkıntı yoktur. Ama bunun istisnaları da vardır. O yüzden prep artı which'ten sonra tam cümle gelir diye sıkı sıkıya kodlamada isterim açıkçası. İstisnai durumları olabiliyor çünkü. Peki geçtim bunu. Geldim şimdi diğer cümleme. Ne demişti? There is a cafe on the first floor of the library. Ne diyor? Kütüphanenin ilk katında bir kafe var. İkinci cümle ne diyor? You can get coffee if you feel asleep there. Uh, from that cafe ifadesini verdi. Ne diyor yani? Arkadaşım uykulu hissedersen o kafeden kahve alabilirsin. Şimdi ben desem ki burada benim ortaklığım a cafe ifadesi ve that cafe ifadesi. Dolayısıyla ben buraya girdim. Boşluğu getirdim. Sonra artık ortaklığı kurduğum için şu ifadeyi sildim. Bunu alıp buraya koydum. Şimdi bu boşluğa ne gelir diye düşünsek. Ne gelir? Bak normalde şuraya kadar güzeldi. Tam cümleyi de evet S V O yazdım. Ama en sonuna from deyip bırakmadın mı arkadaşım sen? Evet. E dendan dedin. Ya nereden? Neyden? Kimden? Eksiklik var. O yüzden artık şu from'dan dolayı benim bunu S V diye düşünmem lazım. O yüzden de which ya da that yapabilirim. Bak şimdi. There is a cafe where you can get coffee. Subject, verb, object. Devam. There is a cafe which ya da that'i koydum. Neden peki burada bir eksiklik var? Bak. Normalde benim relative clause'um nerede başlıyordu? Which ile who ile that ile neyse. Nereye kadar gidiyordu? İkinci fiile. Bak şimdi burada Şu kısma odaklanacağız yani. Tamam. Gerçi bu cümlede birazcık sıkıntı çıkmış ama e, normalde ikinci fiile kadar gider arkadaşlar. Bu cümlede bir devriklik var. Devam edelim. Bak şuraya kadar sıkıntı yok. Tam cümleydi değil mi? Evet. E, from dediğin eksiklik yarattın mı? Evet. O zaman bundan sonra ne gelmiş? S V gelmiş. Devam ediyorum. Bak istersen ya from on arda arda hem from diyorsun hem on diyorsun. Bu nasıl olabilir ya? Diyorsan da from'u başa çek. There is a coffee from which you can get coffee gibi bir ifade de verebilirsin. Bak biraz önce where eşittir in which diyorduk. Şimdi ne diyoruz? Where eşittir from which oldu. Her şey olabilir. Sıkıntı yoktur şeklinde bir yorumda bulunabiliriz arkadaşlar. Peki bununla beraber yer belirten relative clause'ları da hallettik. Geldik şimdi zamana. E, aynı mantık. Her gördüğün bin dokuz yüz yirmi üç bir yıl mı? Tabii ki de hayır. İşte o yüzden ne yapacaksın? Boşluğun devamına bakacaksın. Burada da subject, verb ve object gelecek. Peki ben zaman belirten relative clause'larda ne kullanıyorum? Kullandığım ifade when ifadesi olarak beni karşılar. Peki devam edelim. Arkadaşım diyorum bak. twenty twenty-five is the year. iki bin yirmi beş yıldır. Eyvallah. I will be allowed to get a driving license then dedim. Benim burada ortaklığım the year ifadesiyle then ifadesi. Ortaklığımı hemen burada kurdum ve bunu siliyorum. Daha sonrasında getirdim bunu koydum. Bak şimdi ben benim öznem. Ben benim öznem. İzin verilecek benim fiilim. Neye izin verilecek? Ehliyet almama. Yani burada subject, verb, object yani eşittir tam cümle mi var arkadaşlar? Evet. Artı şunu da hemen uyarısını bul-, uyarıda bulunayım bu arada. Farkındaysanız burası pasif çekimli bir ifade arkadaşlar. Yani burada bir edilgen yapı var. Edilgen yapılar ekstradan bir preposition'la o ta-, bütünlüğü bozmuyorsa edilgen yapılar tam cümle olarak kabul edilir. Unutmayın bunu. Özne olmasa bile tam cümledir deriz biz buna. E peki o zaman burası tam cümle ise ben burada ne kullanabilirim? When kullanabilirim. Yani ben bu iki cümleyi istersem twenty twenty-five is the year when I will be allowed to get a driving license gibi bir ifadeyle karşıma getirebiliyorum. Peki geçtim bunu. Bir diğer ifadem January is the month. Ocak bir aydır. Ki o ayda da the weather is so cold. Farkındaysan tam cümle. Ya da bin dokuz yüz yirmi üç yıldı. Hangi yıldı? When the Republic of Turkey was founded. Bak, the Republic of Turkey benim normalde nesnem.
Was founded benim fiilim. Neden? Çünkü bu pasif çekimli bir ifade, değil mi? Ama özne olmak zorunda değildi pasiflerde. Ben bunu da tam cümle olarak kabul edebiliyorum. Sıkıntı yok. O yüzden when'i işaretledim. Devam edelim. The day when I got married to you. Bak şimdi I benim öznem. Got e, married ifadesi benim fiilim. To you benim nesnem. Tam cümlem var. E, haliyle when'i kullanabilirim. Ne diyor? Seninle evlendiğim gün hayatımın en mutlu günüydü. Ya da my university years, years was the time. Üniversite yıllarım zamandı. Nasıl bir zamandı? I truly felt how it feels like to be alive. Ne demiş? Gerçekten hayatta olmanın nasıl hissettiğin, hissettirdiğini hissettiğim zamanlardı. Bak şimdi I benim fiilim. Hissettim şey I benim öznem. Hissettim benim fiilim. Neyi hissettim? Hayatta olmanın nasıl bir şey olduğunu hissettim. Burası da benim nesnem. E tam cümle geldiği için when diyebilirim. Sıkıntı yoktur. Ya da people sometimes remember the time. İnsanlar bazen dönem zamanı hatırlar. Nasıl bir zaman? They were young with joy and pleasure. Ne diyor? İnsanlar bazen genç olduğu zamanları eğlence ve memnuniyetle hatırlar. hatırlar. Peki bak şimdi they benim öznem, bu benim fiilim, bu benim nesnem değil mi arkadaşım? Yani burada tam cümle gelmemiş mi? Gelmiş. Ya da my parents decided to go on a vacation during the month. Şu ayda benim ailem tatile gitmeye karar verdi. Hangi ay? When I graduate, uh, graduate from high school. Benim liseden mezun olduğum ayda tatile gitmeye karar verdi. Peki bak şimdi I benim öznem. Mezun olmak benim fiilim. Nereden mezun olacaksın? Liseden. E haliyle yine tam cümle olarak karşıma çıkan bir ifadeden bahsediyorum ben. Geçtim bunu da. Geldim şimdi burada da işi karıştırmaya. Ne demiştik normal şartlarda? Arkadaşım benim burada ortaklığım the year, benim burada ortaklığım in that year. Ama bu sefer değiştiriyorum bak şimdi. Ben diyorum ki buradaki ortaklığım the year ifadesi, buradaki ortaklığım that year ifadesi. Peki şimdi geldim, boşluğu koydum. Sonra I graduated from the university in ifadesiyle bitirdim. Peki şimdi bana söyle, sence boşlukta ne gelir?
Arkadaşım bak, I benim öznem. Graduate ifadesi benim fiilim. From university benim nesnem. Şu ana kadar tam cümle. Ama in patlattı mı burada, fark ettik mi bunu? Evet, patlattı. O yüzden de burada benim cevabım ne olur? Which olur. Ne olur? That olur. Sıkıntı yoktur şeklinde bir yorumda bulunabiliriz. O yüzden de bak bir, biraz önceki örnek üzerinden şuradaki in'i de silersek şurası gelirse sadece cevabım when olur. Neden? Çünkü burası tam cümle. I graduated from university ifadesi. Ama eğer ben e, in'i en sonda bırakırsam which derim. Ya da istersem in en sonda olmadı ya diyorsan da which'in başına getiririm. In which ifadesini kullanırım. Yani aslında bu türdeki cümleleri birleştirirken arkadaşlar birden fazla varyasyonumuz olabilir bizim. O yüzden de boşluğun devamını iyi analiz edeceğiz ki neyin ne olduğunu belirleyebilelim. Özellikle şu inler, onlar, at'ler bizi patlatmasın. Bunların eksiltili cümle yarattığını unutmayalım. Peki geldim. My university years was a time I had the most fun during that time. Şimdi bak buraya bir boşluk koydum. Daha sonrasında ortaklığı kurduğum için that time'ı siliyorum. I had the most fun ifadesini kullandım. Şimdi ha bir de en sonunda during var tabi. Bunu da koyalım buraya. During. Güzel. Şimdi hemen soru. Boşluğa ne gelir? Arkadaşım I benim öznem. Had benim fiilim. The most fun ifadesi benim nesnem de. En son during dedin ya. O ne? Eksiltili cümle yaratıyor mu? Umarım görmeye başlamışızdır yavaştan bunu. E baktığımızda o zaman ben burada which derim hocam diyebiliyor musun? Güzel. Peki bak normal şartlarda ben bu during'i de silsem ortaklık olarak şunu aldım desem burası tam cümle. O yüzden de I had the most fun dersen when'i kullanabilirsin. Sıkıntı yok. Ama sen during'i de burada bırakırsan en sonda gelirse eğer bu cümleyi patlattın mı? Artık bu cümle devamında S V olarak karşıma geldi diyebilir miyim? Kesinlikle. E o zaman ben ne yaparım? Which'i kullanırım. Ya da during en sonunda ne oluyor arkadaşım diyorsan da e, al başı çek. During which diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. Baktığımızda bu şekilde bir dizilim olarak karşımıza gelebiliyor arkadaşlar diyelim. Peki bununla beraber de yer ve zaman belirten relative clause'ları da halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen en başa dönüyoruz. Hızlı bir tekrar yapacağız. Hemen beyaz tahtaya geçiyoruz.
Şimdi bir, ne demiştik? İlk konu başlığımız bizim özne konumundaki relative'lerde değil mi? Ne vardı? Who vardı, which vardı ya da that ifadesi karşımıza geliyordu. Bunu nasıl anlıyordum? Devamında V O gelsin demiştim. İki, nesne konumundaki relative clause'larda ne vardı? Who vardı, whom vardı, which vardı, that vardı. Bazen de boş bırakıyorduk, hiçbir şey koymasak da oluyordu. Ve bunu anlamanın yolu neydi? Boşluktan sonra S V gelecekti ama fiile sorduğun neyi, kimi, neye, kime sorularının cevabını alamayacaktın. Peki devam edelim. Üçüncüsü, boşluğun önünde bir prep mi gördün? Üç doğru cevabım var demiştim sana. Neydi? Whom olurdu, which olurdu ya da whose olurdu. Peki dörde geldiğimizde sahiplikten bahsediyorsan o zaman ne yapıyordun? İsim geliyordu, whose geliyordu, isim geliyordu. Çakması neydi? Noun geliyordu. The noun of which ifadesi karşımıza gelebilirdi. Bu da bir opsiyondu. beş yerse where ifadesiydi ve devamında tam cümle gelecekti. altı zamansa devamında when gelecekti ve tam cümle alacaktı hatırlarsan. Zaman yerine yemezse diyecektim neredeyse. Peki baktığımız zaman arkadaşlar özellikle soruları çözerken neye dikkat etmem gerekiyor benim? Bak şu altı maddeyi bildiğin zaman soruların, hani bu formattaki soruların yüzde doksanını zaten çözeceksin. Hiç sıkıntın olmayacak. Hatta ve hatta direkt bu formattaki sorulardan bahsediyorsak tamamını çözebilirsin. Yeter ki sen şu altı maddede yazan şeyleri adım gibi bil. O yüzden senden istediğim şey şu. Bunun ekran görüntüsünü mü alıyorsun? Not olarak tek tek yazıyor musun bir yere koy ve soruları çözerken ilk etapta önünde bunlar olsun. Sonra direkt ezberden yapmaya başla bunu, aklında olsun. Pekala, bununla beraber arkadaşlar yer ve zaman belirten relative clause'ları da halletmiş olduk. Bir, bir, bir sonraki videomuzdaysa geri kalan kısımla devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.